Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık, Emre Yazılımhocası.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda HTML5'teki form yapılarını incelemeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde yer tutucu verilerini incelemeye çalışacağız. Placeholder olarak bilinen yer tutucularının ne şekilde kullanılması gerektiğini de öğrenmeye çalışacağız. Ve daha sonrasında da gerekli alanlardaki işaretleme işlemlerinin ne şekilde yapıldığını incelemeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve placeholder olarak değerlendirilen yer tutucularının ne şekilde kullanılması gerektiğini öğrenmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık. Ve şimdi zaman kaybetmeden sayfamızın orijinal halini Google Chrome üzerinden incelemeye çalışalım. Ve görelim arkadaşlar, acaba nasıl bir kodlama yapısı burada kullanıldı. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, önceki dersimizde yazmış olduğumuz kodlama değerleri hala burada da kullanılıyor. Ve buradaki sayfamız açılır açılmaz buradaki eğitim seti isim değeri yine aktif oldu. Ve buradaki aktifliğin sebebi arkadaşlar autofocus özelliğidir. Ve biz arkadaşlar bu dersimizin içerisinde placeholder mantığını incelemeye çalışacağız. Acaba placeholder nedir ve nasıl kullanılmaktadır? Örnek olarak arkadaşlar bazı sitelerde bazı kutular bulunmaktadır. Ve siz de bu kutuların içerisine adınızı, soyadınızı, e-mail adresinizi ve bazı bilgileri girebilirsiniz. Ve bunun içerisine girdiğiniz veriler için arkadaşlar bazen varsayılan olarak gri bir yazı yazar. Ve bu gri yazının içerisinde de kutunun içerisindeki veri değerinin nasıl değerlendirilmesi gerektiği söylenilir. Bir nevi arkadaşlar kullanıcıyı yönlendirmek için kullanılan bir tane açıklama metni olaraktan değerlendirilir. Ve siz eğer ki bu gri yazının üzerine tıklar iseniz ve içerisine yeni bir veri değeri girer iseniz arka planda bulunan bu gri yazı değeri silinir ve sizin en son yazmış olduğunuz değer kullanılır. Ve biz de dersimizin içerisinde kullanıcıları yönlendirebilmek için bu şekildeki yapıların nasıl kurulduğunu bu dersimizde incelemeye çalışacağız. Ve şimdi zaman kaybetmeden tarayıcımızı kapatalım ve placeholder özelliğini kullanmaya başlayalım. Ve bu özelliği kullanabilmek için arkadaşlar yine iletişim formunda bazı düzenlemeler yapacağız. Ve örnek olarak arkadaşlar autofocus özelliğinin ardından bir boşluk bırakacağız.
Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar IntelliSense bizim için çıktı. Ve bunun içerisinde de arkadaşlar yararlanabileceğimiz bazı özellikler listelendi. Ve diyorum ki arkadaşlar git ve benim için placeholder olarak değerlendirilen bir özelliği getir. Ve bunu bu şekilde yazdığınız takdirde ve üzerine geldiğiniz takdirde bunun HTML5'e uygun olduğunu ve eşittir yardımı ile yeni bir değerin atanması gerektiğini bu açıklamanın üzerinden öğrenebilirsiniz. Ve biz de arkadaşlar diyoruz ki git ve bir eşittir koy ve bunun ardından çift tırnak ile birlikte bunun içerisine yeni bir değer ata. Ve örnek olarak diyeceğiz ki arkadaşlar buradan eğitim setinin adını giriniz gibi bir tane yazı değeri yazalım ve bu projeyi tamamen kaydedelim. Ve tekrar arkadaşlar sayfama ters tıklıyor ve Google Chrome ile tekrar bunu test ediyorum. Acaba yazdığımız bu kodlama değeri nasıl meydana gelecektir? Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar otofokus özelliği çalıştı ve buradaki değerimiz aktif oldu. Ancak bunun içerisinde gri bir yazının olduğunu da görebiliriz. Ve bunun içerisinde eğitim setinin adını giriniz gibi bir yönlendirme bulunmaktadır. Ve buradaki arkadaşlar metnin direkt olarak seçilme işleminin yapılamadığını buradan öğrenebiliriz. Sadece bu bizim için arkadaşlar tekstin arka planında bulunan bir gölgedir. Ve siz de arkadaşlar bu gölgeleri oluşturabilir ve kullanıcıları direkt olarak yönlendirebilirsiniz. Ve eğer ki arkadaşlar herhangi bir yazı yazmadan tab tuşu ile veya herhangi bir şekilde bu kutunun dışarısına çıkar iseniz buradaki metin değeri yine yazılı kalacaktır. Ancak bunun içerisine herhangi bir tane veri değeri yazmaya kalkar iseniz bu metin değeri ortadan kalkacaktır ve benim en son girmiş olduğum değer görünecektir. Yani istediğiniz takdirde siz de bu şekilde bazı yapılar oluşturabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tüm formu tamamlayalım ve tüm değerleri buradan yazalım. Yine placeholder diyorum ve çift tırnak arasına diyorum ki adınızı giriniz diye bir tane değer daha yazalım. Adınızı giriniz dedik arkadaşlar ve daha sonrasında yine bir tane placeholder kullanalım ve buraya da e-mail adresinizi giriniz diyelim. Ve bu şekilde arkadaşlar metin değerlerimizi yazdık ve tekrar kaydettik. Tekrar arkadaşlar bunları browse with diyelim ve yine aynı şekilde Google Chrome üzerinden test edelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yine aynı şekilde metin değerleri buradan yazdırıldı. Ve eğer ki içerisine bir tane metin değeri girer isem benim için buradaki değerlerin arka plan resmi kaldırıldı ve benim yazmış olduğum değerler kullanıldı. Ve istediğiniz takdirde de arkadaşlar siz bazı veri değerlerini buradan direkt olarak belirtebilirsiniz. Ve bu şekilde bir kodlama yazdığınız takdirde arka plandaki gölgeler sizin için görünmeyecektir.
Ve istediğiniz takdirde de arkadaşlar herhangi bir değer yazmazsınız ve bu şekilde bazı gölgeleri gösterebilirsiniz. Peki arkadaşlar, bizim buradaki placeholder özelliğimiz acaba hangi tarayıcılar tarafından tanınıyor? Ve şimdi de arkadaşlar yine Browse with diyelim ve yine aynı şekilde bu defa Mozilla Firefox üzerinden bunu denetleyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Google Chrome'a göre biraz daha farklıdır. Ve bunun üzerine eğer ki tıklanır ise arka plandaki yazı değeri silinir ve bizden bir tane metin değeri girmemiz beklenilir. Eğer ki arkadaşlar bunun içerisine bir değer girer isek ve daha sonrasında değeri kaybeder isek arka plandaki değer kaybolur ve bizim için orijinal değer yazdırılır. Ve eğer ki arkadaşlar yeni bir tane tekstin içerisine girer isek de yine gölgede bulunan bazı değerler kaldırılır ve bizden bir metin girmemiz istenilir. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar siz de bu şekildeki yapıları yine Mozilla ile birlikte kullanabilirsiniz. Ve şimdi de arkadaşlar acaba bunun bir tane Internet Explorer tarafından desteklenip desteklenmediğine göz atalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar direkt olarak autofocus özelliği çalışmadı. Ve aşağılara doğru indiğimiz takdirde arkadaşlar bunun içerisinde bulunan placeholder özelliği çalışmadı. Ve bunun da çalışmadığını yine örnek üzerinden öğrenebiliriz. Ve şimdi de arkadaşlar tekrar bunu farklı bir tarayıcı üzerinden görüntüleyelim. Örnek olarak arkadaşlar Opera ile tekrar test etmek istiyorum. Eğer ki bunu arkadaşlar Opera ile birlikte test eder iseniz yine Mozilla Firefox gibi bu aktif olacaktır. Ve yine her tıkladığınızda değer kaybolacaktır ve sizden bir tane değer bekleyecektir. Ve istediğiniz takdirde de bunu arkadaşlar Opera tarayıcısı ile birlikte değerlendirebilirsiniz. Yani istediğiniz takdirde buradaki placeholder özelliklerini Mozilla gibi, Firefox gibi bir tarayıcıda veya Opera gibi bir tarayıcıda veya Google Chrome ile birlikte kullanabilirsiniz. Ancak şu an için arkadaşlar tam manası ile Internet Explorer tarafından desteklenmemektedir. Ve bu şekilde bir açıklama yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu anlatımlar ile birlikte placeholder olarak değerlendirilen yer tutucularının ne şekilde kullanılması gerektiğini öğrenmiş olduk. Ve şimdi de arkadaşlar gerekli alanlardaki işaretleme işlemlerini required olarak değerlendirilen bir özellik ile görmeye çalışalım. Ve gelin arkadaşlar tekrar Visual Studio ortamına geçiş yapalım.
Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık. Ve örneklerimizi arkadaşlar birbirinden ayırmak amacıyla tekrar buradaki örnek klasörünü kopyalıyor ve yine aynı klasörün içerisine yapıştırıyorum. Ve bu örneğimiz de arkadaşlar bizim için örnek 2 olaraktan değerlendirilsin. Ve şimdi arkadaşlar örnek 2 olarak ismini değiştirdik ve buradaki HTML page değerine bir göz atalım. Yine aynı şekilde arkadaşlar önceden yazmış olduğumuz kodların üzerinde yeni bazı düzenleme işlemleri yapacağız. Ancak buradaki arkadaşlar required mantığını anlatmak amacıyla yine bu sayfamızı örneğin Opera üzerinde görüntüleyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sayfamız Opera üzerinde açıldı. Örneğin arkadaşlar biz buradan kişinin eğitim seti değerini girmesini istiyoruz. Ancak bu eğitim setini girmediği takdirde buradaki işlemin tamamlanmamasını söylüyoruz. Örnek olarak arkadaşlar buradaki form için işlemimiz tamamlanır ise bu gönder butonuna tıklayabiliriz. Ancak gönder butonuna tıkladığım takdirde buradaki değerlerin dolu olmasını sağlamam gerekir. Ve eğer ki ben buradaki eğitim seti kutusunu boş geçer isem benim için bir uyarı vermesini isteyebilirim. Ve bu uyarıları isteyebilmek için de arkadaşlar required mantığını kullanacağız ve buradaki validation işlemlerini değerlendireceğiz. Ve bu işlemleri yapmak arkadaşlar gayet basit olacaktır. Ancak bunu anlamasının biraz güç olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü arkadaşlar biz önceden bu şekilde bir işlem yapabilmek için gerek JavaScript kodları gerekse bazı HTML kodlarını farklı varyasyonlarda kullanıyorduk. Ve arkadaşlar bazen 10 satır 20 satırda bu işlemleri yapabiliyorduk. Ancak HTML5 ile birlikte sadece bir kelime ile bu işlemleri yapabiliyoruz. Ve bunun ispatı için arkadaşlar yine aynı şekilde burada boşluk tuşuna basalım ve IntelliSense ile birlikte buradaki required özelliğini seçelim. Ve bunun üzerine geldiğiniz takdirde yine eşittir yardımı ile bir değer atayabilmemiz bize söyleniliyor. Ancak bunun içerisine arkadaşlar yine aynı şekilde autofocus gibi true veya false değerlerini atayabiliriz. Yani ya evet ya da hayır gibi bazı değerler atamamız burada mümkündür. Ancak istediğiniz takdirde arkadaşlar true ve false yapılarını yazmayabilir ve bu şekilde kullanabilirsiniz. Ve burada arkadaşlar required değerini yazıyorum ve daha sonrasında yine tarayıcımın üzerinde sayfamı test ediyorum. İlk önce arkadaşlar sayfamızı kaydedelim. Tekrar bunu tarayıcılar üzerinden görüntüleyelim. Yine Opera üzerinde görüntülemek istiyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi sayfamız açıldı. Ve görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şekilde bir değişiklik burada görünmüyor. Ancak arkadaşlar herhangi bir değer yazmadan gönder butonuna tıklar isem bu alanı doldurmalısınız gibi bir tane metin değeri benim için çıkartıldı. Ancak ben bunun içerisine bu alanı doldurmalısınız gibi herhangi bir veri değeri yazmadım.
Bu işlem arkadaşlar dillere göre de otomatik olaraktan değerlendirilmektedir. Eğer ki arkadaşlar bunun içerisine bazı verileri yazar iseniz bu şekilde bazı uyarılar almayabilirsiniz. Şu anda biz herhangi bir kod yazmadığımızdan dolayı arkadaşlar gönder butonu bizim için hata verecektir. Ancak bunun öncesinde bir validation işlemi yapıldığından dolayı bu hatayı yine engelledi. Ancak bunun içerisine arkadaşlar örneğin diyelim ki HTML5 eğitim seti ve daha sonrasında gönder butonuna tıklar isem arka planda bir tane kod olmadığı için bana bir tane hata verdi. Ancak bu hata işleminin arka planda kod olmamasından dolayı olduğunu tekrar buradan hatırlatalım. Ve şimdi yapmamız gereken buradaki boş olmasını istemediğimiz bazı değerler için buradaki kodlama değerini yazmaktır. Ve bunun için arkadaşlar required değerini kopyalıyorum ve boş olmamasını istediğim kodlama değerlerinin hepsine bunu yapıştırıyorum. Ve istediğiniz takdirde IntelliSense yardımı ile de bunu kolaylıkla yazdırabilirsiniz. Tekrar kodlamaları kaydedelim ve bunu yine tarayıcının üzerinden görüntüleyelim. Yine Opera üzerinde bunu görüntülemeye kalktığımız takdirde yine bu şekilde bir veri değeri gelecektir. Ve eğer ki arkadaşlar buraya HTML5 değerini yazar isem herhangi bir sıkıntı çıkmayacaktır. Ancak eğer ki gönder butonuna tıklar isem ikinci text değerinde yine aynı hata çıktı. Ve bu alanı doldurmam gerektiği bana söylendi. Yine aynı şekilde İlker değerini yazıyorum ve tekrar gönder diyorum ve yine e-mail adresi değerini girmemi istiyor. Tekrar İlker değerini yazıyorum ve gönder diyorum ve bu defa görmüş olduğunuz gibi lütfen geçerli bir e-posta adresi girin gibi bir tane veri değeri çıkıyor. Ancak ben bunun içerisine herhangi bir şekilde e-mail ile ilgili bir bilgi yazmadım. Ancak buradaki text değerinin e-mail tipinde olduğundan dolayı bu şekilde bir denetleme işlemi yapıldı. Ve bundan dolayı da e-mail'e göre, URL değerine göre, isim değerine veya numara değerine göre bu şekilde otomatik validation işlemleri yapabilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi sadece bu işlemleri yapabilmek için bir tane kod yazmamız yeterlidir. Aynı şekilde arkadaşlar buradaki yaptığımız kodlama işlemleri de bizim için Google Chrome'da, Firefox'ta yine aynı şekilde görüntülenebilir. Ancak burada arkadaşlar yazılan kodlamalar için bazı mesajlarda farklılıklar vardır. Görmüş olduğunuz gibi bu defa kırmızı arka plan renginde değil, sadece üzerinde bir ikon olan ve uyarı değeri yazdırılan bir tane mesaj değeri bize gösteriliyor.
Ve eğer ki arkadaşlar bu şekilde bir işlem yapar iseniz de yine buradaki Google Chrome'dan yararlanabilir ve bu şekilde bir tane denetleme işlemi yaptırabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi lütfen e-posta adresi girin gibi bir tane yazı değeri yazdırılıyor. Ancak arkadaşlar bu özelliklerin hala Internet Explorer'da çalışmadığını tekrar buradan söyleyebiliriz. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu anlatımımız ile birlikte gerekli alanlardaki işaretleme işlemlerinin, yani required olarak değerlendirilen özelliğin ne şekilde ifade edildiğini öğrenmiş olduk. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde numara girişleri ile çalışma mantığını öğrenmeye çalışacağız. Ve daha sonrasında da tarih seçiciler olarak bilinen date picker'lar ile birlikte nasıl çalışabildiğimizi öğrenmeye çalışacağız. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.